Sevgili seyirciler, dakikalar önce duyurmuştuk. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'ı Dolmabahçe ofisinde, Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde kabul ediyor demiştik. E, İkilinin görüşmesine ilişkin ilk kareler ekranlarınıza geliyor. on dört Mayıs seçimlerinde e, Ata İttifakı'nın adayı olarak seçimlerde yer almıştı Sinan Oğan. İkinci tur seçimlere kalamadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da görüşme öncesinde basın mensuplarına Sinan Oğan'la birlikte bu kareleri verdi. Sinan Oğan'ın Millet İttifakı'nı mı, Cumhur İttifakı'nı mı destekleyeceği, yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde destekleyeceği merak ediliyor. Görüşmeler sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Sinan Oğan'la bir araya geldi. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde ikilinin görüşmesi başladı. Dakikalar önce bizler de muhabir arkadaşımız aracılığıyla duyurduk. Görüşmeden ilk karede ekranlarınıza geliyor. Görüşmeye ilişkin sıcağı sıcağına gelişmeleri yine muhabir arkadaşlarımız aracılığıyla aktarmayı sürdüreceğiz diyelim.